Merhaba, bugün kalıtsal hastalıklardan bahsedeceğiz gençler. Gen ya da genlerin yapısında meydana gelen değişimler, yaşamsal fonksiyonları düzenleyen proteinlerin kodlanmasını engeller veya yanlış kodlanmasına sebep olur der kaynağımız. Şimdi bizim bir DNA'mız var. DNA'da genlerimiz var. Genlerde genetik kod var ve bu genetik koda uygun olarak fonksiyonel ya da yapısal bazı proteinlerimiz sentezleniyor gençler. Ve bu da eğer protein kodlanması engellenirse ilgili protein sentezi gerçekleşmeyecektir. Ve buna bağlı olarak da bazı anomaliler ortaya çıkacaktır. Ve ne yazık ki bazı anomaliler ölüme bile neden olabiliyor. Bu tür genetik değişimlerin neden olduğu hastalıklara biz kalıtsal hastalıklar diyoruz gençler. Kalıtsal hastalıklar diyoruz. Şimdi kalıtsal hastalıklarda neler var? Bir kere ya kromozomlarımıza baktığımızda biliyorsunuz 2N eşittir 46 kromozoma sahibiz ve otozomal bazı özelliklerimiz var. Bir de gonozomal özelliklerimiz var. Buna bağlı olarak kalıtsal hastalıklarda otozomal baskın, otozomal resesif, çekinik, gonozomal baskın, gonozomal resesif olmak üzere bazı nesilden nesile aktarılan bazı kalıtsal hastalıklar olabiliyor. Şimdi kalıtsal hastalıklarla ilgili olarak bilimsel araştırmalarda bilim insanları daha önceden gerçekleşmiş evlilikleri analiz ediyorlar ve bunları soy ağaçlarına, bu bilgileri, orada analizlerin sonuçlarını da soy ağaçlarına aktarıyorlar. Ve bunlara bağlı olarak işte hastalığa neden olan allelin baskınlığı, bu baskın allelin çoğunlukla ne yazık ki ölümcül olması durumuna da letal diyoruz. Letal. Letal genler var ya, letal, bu karakterlerde de letal diyoruz. Baskın allelin bir tanesi fenotipte ortaya çıkmasına neden olabiliyor ya da resesifse ikisinin aynı anda homozigot halde olması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili olarak şöyle diyelim isterseniz. Mesela Bir otozomal baskından bahsettiğimizde büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A taşıyoruz. Şimdi otozomlarda baskınlık olduğunda şu durumda da fenotipli ortaya çıkacaktır. Otozomal resesifte bir karakter varsa mutlaka ve mutlaka homozigot halde bulunması gerekecektir. Gonozomlarda baskınlıkında da yine baskın allelin bir allelde taşınıyor olması da etkili olacaktır. Resesifin ise yine homozigot halde bulunması gerekecektir. Şimdi bazı letal baskın alleller ne yazık ki şöyle bir özelliğe sahip. Yani bireyin yaklaşık bir 45-50 yaşlarına kadar ilerlediği dönemlerde hiçbir hastalık etkeni, hiçbir hastalık özelliği fenotipte ya da yaşamsal hayatında gözükmezken belirli bir yaştan sonra ne yazık ki letal özellik ortaya çıkıyor ve kalıtsal olarak baktığımızda bu hastalıklar ölümcül bir sonuç, ölümcül bir etki gösterebiliyor. Ve belirli bir yaşa kadar bunun ortaya çıkmaması, fenotipte veya kişide belirgin olmaması nedeniyle de e, çocuklarına aktarmış oluyor o geni. Bunlar önemli. Otozomal baskın hastalıklarda, tekrar ediyorum, hastalığa neden olan ama ölümcül olmayan baskın allel, heterozigot taşıyan bir ebeveyn bu alleli %50 olasılıkla çocuklarına aktarabiliyor. Kız ya da erkek çocukları da bu allelin aktarım oranı eşit. Çünkü neden? Gonozomal değil, otozomal bir özellik. Akondroplazi dediğimiz kalıtsal bir cücelik tipi var örnek hastalık olarak. Gövde normal büyüklükte bireyde, kol ve bacaklar normalden no, yani kısa, anormal derece boyutta kısa oluyor ve baş normalden büyük bir görüntü oluyor. Huntington denilen başka bir hastalığımız var. Bu da dejeneratif dediğimiz bir sinir hastalığı aslında. Ortalama olarak 35-45 yaş da allelin, letal allelin etkisi ortaya çıkıyor ve sinir sistemiyle ilgili olarak bozulmalar başlıyor ve sürecin sonunda da ölümle sonuçlanıyor. Şimdi otozomal bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Baskından bahsettik. Şimdi otozomal resesiften bahsedelim. Otozomal resesifte ne yapıyoruz gençler? Burada da şöyle bir durum var.
En çok görülen bu otozomal hastalıklar resesif olanlar, çekinik geçişli olanlar. Şöyle ki hasta birey bu geni mesela küçük a küçük a allelini homozigot halde taşımak durumunda. Genin sadece bir çekinik allelini bulunduran anne ya da baba pardon ebeveynden bahsedecektim. Ebeveyn anne ya da baba. Burada mesela anne bu şekilde, baba heterozigot, baba da heterozigot olduğunda çocukta küçük a küçük a görüldüğünde otozomal çekinik kalıtsal hastalık çocukta görülebiliyor. Örnek olarak orak hücreli anemi. Ve orak hücreli aneminin en önemli özelliği solunum gazlarını taşıyan hemoglobinin yapısal bir bozukluğu sonucu al yuvarların orak şeklini alması. Ve bir diğer hastalık ise fenilketonuri. Fenilalanin amino asitinin tirozin amino asitine çevrilemez, çeviremiyorlar. Bunun dönüşmesi gerekiyor ve burada birikmiş olan fenilalanin boyun omurilik sıvısına geçerek nörolojik gelişimleri engelleyebiliyor. Bir başka yine otozomal çekinik kalıtsal bir hastalık kistik fibroz. Hücre zarında klor geçişini düzenleyen zar proteinlerinin olmaması. Şimdi hücre zarında madde geçişlerini hep biliriz ve hücre zarındaki fosfolipid yapının arasında özel proteinler vardır. İşte bu geçişle ilgili klorun geçmesine izin veren protein, kanal proteininin olmaması ne yazık ki bazı problemleri ortaya çıkartıyor ve ne yazık ki çocuk, birey 5 yaşına kadar yaşayabiliyor gençler. Şimdi burada otozomal resesif, otozomal baskın özelliklerden bahsettik. Şöyle ki daha sonraki bir videomuzda da gonozomal baskın ve resesif özelliklerden bahsederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.